Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce şekerin gitti, sonra cıvıdın. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim, tükürdüm. Kim bilir kimin ayağına yapıştın demiş.
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Sence ben güzel miyim?
Her kadın güzeldir.
Bu çok güzel ya. Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Serbest bırakma, geri dönüyor.
A T M'nin açılımı nedir?
A T M. Atatürk, Türkiye ve milleti.
Kimlere?
Seni bilmiyorum, benim işim var.
E hani biz beraber...
Biz beraber çalışmıyoruz Murtaza. Sen benim işime yarıyorsun. O da nadiren. Abi hayır.
Günde kaç para kazanıyorsun? yirmi otuz lira. yirmi otuz lira kazanıyorsun. E büyüyünce ne olacaksın?
Ben doktor olmayı düşünüyorum.
Ama aynı işi mi yapmayı düşünüyorsun? E doktor olursun. Olursun. Niye aynı iş olsun paşam benim? Bu iş de kötü bir iş değil. Ekmek paranı kazanıyorsun ama bu iş için daha çok küçüksün. Değil mi?
Aşağıda mısın?
Aşağıda mı?
Ha, yukarı gelsene, annem bekliyor seni.
çıksın, Çıksın, hemen çıksın.
Tamam.
Tamam diyor.
Kız hemen mi geliyor? Bir hazırlık yapsaydım yani, bir güzelleşseydim ya.
Canım bu saatte estetik merkezleri kapalıdır.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Yani herkes kendini bir şey sanmasın yani. Herkesin korkup da geçemediği sokaklar lambasını ben patlattım abi. Bana böyle dedi abi. Sana dedi buradan dedi bir kafa atabilir miyim dedi. Dedim niye? Dedi canım kafa atmak istiyor. E ben dedim sen şu an ikiye bölüp dedim göle atmak istiyorum dedim. Yapabilir miyim dedim. Yapabiliyorsan yap dedi. Ben dedim abi ver dedim. Abi görüşürüz dedim. Elimi tuttu bana bir çıktım. Çıktım dedim.
Bekir Ali abi sen neden girmişsin abi içeri? Tecavüz. Sana niye tecavüz ettiler ki?
Biri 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 var.
Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Benim on iki milyon abonem var. Benim heykelimi yapmadılar. on iki milyon abonem yok, heykelim yok kanka. Sen olsun, sen yıkıksın, sen arkaya geç.
Ama aboneye göre değil.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Kızlar ne diyoruz? El üstünde tutulmazsak tekmeyi atıyor muyuz? Elin çocuğu değil mi zaten? Kalbimizi kırıyorsa niye affettiriyoruz?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.